Benim cidden güzel bir Age of History iki videosu izlemem gerekiyor.
Hayır, Selçuk Eren izlememiz gerekiyor.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Trabzon İmparatorluğumuzun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bloody Europe iki modunda güzel bir şekilde başlamıştık. İlk bölüm açıklama kısmında. En son İmereti'yi kendimize katmıştık. Buradaki devlet alalım. Ne dersiniz? Bu arada asimile işlemlerimiz varmış. Otomatik asimilasyon sürecini başlatacağım. Böyle kendi kendine onları asimile etsin. Müttefiğimiz Gürcistan Krallığı şu anda otuz dokuzuncu olmasına rağmen bana hiç güven vermiyor. Benden güçlü ama ben bu adama hiç güvenmiyorum. Yani her an bu adamı satabiliriz arkadaşlar.
Adam mısın Burak?
İlişkilerimizi bu kadar iyi olmasına bakmayın. Trabzon olarak Osmanlı İmparatorluğu'nu karşı biraz yağ çekelim bence. Memlükler büyük potansiyelli bir güç. Eksi on dört Memlüklerle ilişkim kötü. Bakacağız bu bölüm başımıza neler gelecek. Evet, kaşla göz arasında Şirvan'a veda ettik. Karakoyunlu Şirvan'ı kopardı. Bir vasalı haline getirdi. Herkes büyüyorken bizim beklememiz çok saçma. Ondan dolayı ben derhal bu D V T ismini okuyamıyorum. Abhiza mı falan filan dersin. Bayrağında da Gürcistan var hocam. Seni ben bir alayım. Savaşı ilan et. Gürcistan'a gerek yok. Bu kadar ordunun yeterli olacağını düşünüyorum. Gayet güzel. Bizim bunları toparlamamız lazım. Abi Şirvan versene toprağı. Bırak. Aa, harbi bıraktı lan. Deli. Bunları alalım. Ve görmüş olduğunuz gibi Hazar Gölü'nün batısında güzel bir birlik sağladık. Şimdi ihanet et, ihanet zamanı. Kime? Gürcistan'a ihanet edeceğiz. Gürcistan'la ilk önce müttefikliği bozacağız. Şimdi otomatik asimile işlemlerini yedi yüz, altı yüz ellinci turda bırakacağım. on turda asimile yapsın otomatik. Ondan sonra Gürcistan'a bir isyanımızı edelim hocam. İttifaklığı bozacağım. Buralara ordu basacağız. Ordularımızı dizdik Gürcistan'a. Gürcistan'a savaş ilan edip otomatik plana vereceğim. Bakalım bizleri ne karşılayacak. Savaş ilan edip otomatik plana vereceğiz. Bakalım bot bizim için neler yapacak. Ne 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 ne.
Sus lan! Duygusuz!
Güzel. Otomatik plan candır be abim. İşte Gürcistan'ı yüzde yüz bir şekilde aldık. Hepinize bu modu tavsiye ediyorum. iki yüz elli yedi yıldız Gürcistan'ı kendimize kattık ve şimdi otomatik planı devre dışı bırakıp otomatik asimilasyonu devreye sokacağız. Güzel. Çok basit bir seri olmadı mı? Gerçi daha Osmanlı falan savaşmadık ama biz direkt on ikinciliğe yükseldik yalnız. Karakoyunlu'yla ilişkimiz eksi altmış sekiz. Bu bizim için bir risk. Kendimize potansiyel bir müttefik bulmamız lazım. O da kim olabilir? Karakoyunlu'ya karşı kim bize? Aa, Memlüklere bakın. Adam Mısır Hidivliğini formlamış. Helal lan. Yunanistan'a çıkmış adam. Osmanlı İmparatorluğu hala pasif bir şekilde duruyor. Bence bu kadar yeterli olacaktır. yedi yüz ellinci turda ben... Aa, asimile işlemleri bitmiş. Savaşımızı ilan edelim Akkoyunlu'ya. Otomatik planımızı devreye sokalım. Şimdi Akkoyunlu Savaşı'nı izleyelim.
Oh mis gibi. Güzel. Kim bu? Eyyubilerle savaştayız. Eyyubiler?
Abi ben anlamadım.
Gir abi, güzel. Otomatik asimilasyon işlemimizi başlatalım. Gayet güzel. Ya böyle oyun çok zevkli oluyor ya. Tık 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 oynatmıyorsun ya. Keyif alıyorsun abi oyundan. Şimdi otomatik planı devre dışı bıraktık mı biz? Bırakalım çünkü Trabzon'a bir ordu yapacağız. Ee, Candarlara, Candarlara bir ordu çıkaralım. Yapma etme Bizans. İstanbul'u fetheylemeye geliyorum, bekle. Şimdi hocam eş zamanlı çıkartmalarımızı atalım. üç yüz elli Bozkurt'a, Sinop merkezi bin kişi. Geri kalanları da Vezirköprü'ye yolladım. Vezirköprü bu arada günümüzde Samsun'daydı galiba. Bir anda öyle söyleyesim geldi. Alın da bu bilgiyi. Ne yapıyorsunuz yapın. iki yüz buraya, Adana merkeze sekiz yüz, hatta hepsi ya. Eş zamanlı çıkartmalarımız geldi. Hepsi başarılı. Ordumuz erimeden şöyle bir yollayalım. Kapitüle oldu Ramazanoğulları. Güzel. Hepsini aldık. Bu sefer reddedilme gibi bir şansı yok. Gayet güzel. Otomatik asimilasyon işlemlerimizi başlatalım. Ülkemiz güzelce asimile olsun. Şimdi Bizans İmparatorluğu diyor ki bana bir askeri erişim ver diyor ama fakat veremem Bizans'cığım. Bu arada bizim formlayacağımız Doğu Roma İmparatorluğu'nun içinde Kıbrıs toprakları dahil. Şimdi gençler sıradaki hedefimiz Ceneviz'den önce şu Bizans'ı bir aradan çıkartalım hocam. Adam e, çok durdu bile. Buradaki ordularımızı birleştirelim. Bunu da yukarıya yollayalım. İstanbul'a üç bin civarı bir orduyla çıkarsak güzel olacak. Böyle ordularımızın sayılarını görüyoruz. Şimdi Doğu Roma'ya bir savaş ilan edeceğiz. Yeni Doğu Roma biz olacağız. Ee, güzel. Sen savaşımızı ilan edelim hocam. Kaynağımız var, paramız var. Her şeyimiz okey. Atina. Atina ile müttefikmiş. Yok, bir şey olmaz bundan. Savaşımızı ilan ediyoruz. beş yüzle buraya bir girelim. dört bin ile İstanbul'a, üç bin ile buraya çıkartmatacağım. bin ile İstanbul'un diğer tarafına çıkartmatacağım, kuzeyine. Ee, daha sonra önemli şehirlerine beş yüz beş yüz çıkacağız. Bakalım belki tek turda da kapitüle etmiş olabiliriz. Abi Trabzon Rum İmparatorluğu oynuyorsun. Arkada Osmanlı marşı çalıyor, ne ayak? Kardeşim gaza getiriyor mu getiriyor. O zaman bana...
Bana ne?
Güzel, her yere başarılı bir çıkartma attık da. Ordularımız eriyecek. Aa, buraya direkt çıkartma atamıyormuşuz. Neyse abi. Bizim amacımız zaten şu Sinop ve çevresindeki Samsun topraklarını almak.
Hocam altı yüz yirmi yedi gibi güzel bir sayı. beş yüz yetmiş senden, seksen dokuz senden. Çok güzel. Uy, bayağı büyüdük. Şimdi Osmanlı'ya karşı savaşabiliriz. Asimile işlemlerimizi başladık. Bayağı bir asimile olacak. Bu arada burada başka bir şey daha var arkadaşlar ama onun Trabzon'un hiçbir alakası yok. Böyle bir şey yani. Osmanlı bu. Osmanlı. Oo, Arnavutluğu vasal almış. Çok kritik. Çok asker basıp otomatik planı düşürmeye çalışacağız Osmanlı'yı. Ne oldu? Bir isyan çıktı tabii ki, evet. Asimile işlemleri başlatılmadı mı? Yok, başlatılmış. Yunanlar durmaz ki, isyan eder. Al işte. Bizans kuruldu. İstanbul'da isyan çıktı, evet. E Bizans burada kurulduğuna göre orada ne kurulacak? Çok merak ediyorum.
Ben anlamadım deyince de abi sen de bir
Asimile işlemlerini yapıyoruz. Sakin olun. Lütfen sakin olun. Hepinizin zamanı var.
Zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin.
Ordularımızın hepsini Trabzon'a getirelim. Sistematik bir şekilde Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarına dizeceğiz. Ve daha sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'na savaşımızı ilan edeceğiz. Burada bir şekil var ya. Papaya bak sen. Adama bak, benim Pontus'a karışma papa. Papa ayağını denk al ya. Osmanlı kanka. Al şu parayı. Bugün eve erken git. Evet. Karakoyunlu Epirus bize savaş ilan etti. Epirus burada. Karakoyunlu'yla mı müttefik? Ne lan o? Norveç. İkisi bir anda geldi. Sıkıntı oldu. Karakoyunlu hocam. Otomatik planı açıyoruz. Şurada bir asker. Burada bir asker. Otomatik plan bizi kurtaracak mı bakalım. Aa, bu savaşı kaybedeceğiz. Dur. Otomatik plana verdik. Batırdı, dur. Ordusu kalmadı galiba ya. Bir gafillik yapmam umarım ama ordusu bittiğini düşünüyorum. Otomatik plana vereceğim şimdi. Oha! Aşağı kadar güzel. Oğlum biz dünya fethi mi yapacağız bunda? Hayırdır? Heh, düştü. Kendime ait küçük vasal devletler istiyorum bu seride. Yani gerçekten bir şey gibi. O çağlarda biliyorsunuz bir yeri fethetseniz bile elinizi tutmak çok zor oluyor. Ondan dolayı adamlar size isyan ediyor. Gerçekçi çünkü bak kaç defa isyan yedik biz de. Atina olsun, İstanbul olsun. Fazlasıyla isyan yedik. Böyle bir toprak alacağım. Yok, bu da bu da yakışıklı olmadı. Şunu yakışıklı yapalım ya. Evet, böyle daha yakışıklı oldu. Gönderelim. Güzel. Evet, bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Osmanlı'ya isyan edemedik ama Papa onu yok etmiş. Bir sonraki bölümde Papa'nın içinden geçeceğiz.